Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün günlerden salı, Sema'nın izin günüydü. Tabii onun izin günü belli değil. Kocası ne zaman sen dinlen derse o zaman evde.
Büyük patron.
Aynen. Zeynep Asya'da rüzgar rüzgar diye ağlayınca Sema bana yazdı. İlk başta gelmedi, saat geç oluyor diye. Saat sonra 3.30 gibi gel dedim. Benim zorumla geldi. Saat şu an 5'i geçiyor. Kuru fasulyeyi ocağa koyduk Sema ile birlikte. Pilav da orada ısıttı. Birazdan pilav yapacağız. O arada dedik ki bir Türk kahvesi içelim. Türk kahvesi yapalım. Bayağıdır görüşmüyorduk Sema'yla da. İyi oldu baya.
Bugün benden Türk kahvesi. Ben yapacağım.
Aynen, Sema yapacak bugün.
Sunum yapayım.
Aynen yap hadi.
Tamam.
Hadi bir tane fincan seç. Çocuklar da içeride oynuyor. Birazdan size meşhur Asya'mızı gösteririm. Rüzgar ve Asya çok iyi anlaşıyor. Bazen böyle mızmızlıkları tutuyor.
Bu da çok güzelmiş.
Hiç görmedin mi? Hiç içmedim.
Yok.
Gerçi bayağı oldu Sema bana gelmeyeli.
Ben bunda mı içsem o zaman? Neyse sunum için ama bu ama.
Tamam Sema, sen bunda iç, ben bunda içeyim.
<laughs> Gerçekten çok güzelmiş.
<laughs>
Ben çok seviyorum böyle ince cam olanları.
Tamam işte ondan çıkar ikimize de. Şununla iç, şununla da içmedim de bunun içimi zor ya. Bunu alanlar.
Ya onu ben çok sevmedim ama şunları çok sevdim. Şu da çok güzel.
Evet, o da çok güzel. Onu çok beğenerek aldım.
Evet. Tamam. Sunum benden.
Tamam o zaman hadi biz sunum yapalım, tekrardan geliyoruz.
Bakalım beğenecek misiniz?
Sema kahvemizi hazırladı. Şimdi oturduk, kahvemizi içeceğiz. Dedi ki bana saat 5'i geçiyor demişti ilk fasulye koymadan önce.
Ben
Saat daha yeni 5'i çeyrek geçiyor.
acele edelim, hızlanalım diye.
<laughs> Ben de dedim ki Erdoğan birazdan gelir, hani kahveyi neyim içemeyiz diye düşündüm.
<laughs>
Saate baktım, saat 5'i çeyrek geçiyor. Pilavı da birazdan kahve içtikten sonra koyarım. Sema'nın yaptığı sunumu da gösterdim size zaten. Şimdi kahve içip tekrardan geliyoruz.
Yemeklerim hazır. Eşim geldi. Eşim geldiğinde pilavın biraz daha dinlenmesini bekledim. Şimdi soframızı kurdum. Bu şekilde <laughs> sunum yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Dün müydü? Ondan önceki gündü galiba eşim tatlı almıştı. Tatlıyı da çıkardım. Bugünkü yemeğimiz böyle. Rüzgar'a tabak hazırlamadım. Ona ben yedireceğim. Ya da şey yaparım. Kuru fasulyeyle pilavı bir tabakta yaparım ona, kendi tabağına. Öyle yer. Ama Rüzgar çiğ köfte istiyor. Günlerdir çiğ köfte sayıklıyor. Şimdi büyük ihtimal pilavdan biraz yer. Dışarı çıkacağız. Dışarı çıktığımızda Rüzgar'a çiğ köfte alırım. Rüzgar'ı büyük ihtimal babaannesine götüreceğim. Gülay gülay diye onu sayıklıyor. Dün de öyle ağladı bayağı. Hem de dışarı çıkmışken eğer cam balkoncular kapanmadıysa fiyatını çok merak ediyorum. Bir cam balkonun fiyatını sorayım dedim. Tabii şu an imkansız yaptırmam ama en azından fiyatını bileyim. Tahmini bir fiyat alayım. Ölçüsünü alıp gideceğim. Öyle hadi yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra tekrardan görüşürüz inşallah. Evet.
Balkonda
Görüşürüz Rüzgar.
ben böyle
Hadi gel evimize gidiyoruz.
Ben gelmeyeceğim.
Gel.
Gelmeyeceğim.
Burada ne yapacaksın?
Burada uzanacağım. Ben oynarım. Ben saklanırım. Haydi şeyler bular. Ben burada kalmak istiyorum.
Kim bulurmuş?
Burada acılar bulur.
<laughs> Babaannesiyle saklambaç oynuyorlar. Gelmiyor Rüzgar. İlk başta girmedi, şimdi de gelmiyor.
3 yaşındayım ben.
Kaç yaşındasın?
3.
Ha.
4 yaşındayım.
4 yaşında mısın? Ne ara büyüdün o kadar?
Her gün, her gün büyüyorum de.
Ben kaç yaşındayım?
Sen 3 yaşındasın.
<laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Bir de öpücük at.
Ben 3 yaşında değilim, 1 yaşındayım.
1 yaşındasın.
Bir de öpücük at bir de.
3 yaşındayım.
Evet, 3 yaşında.
Tamam hadi bir öpücük at, bay bay yap.
Bir de öpücük at. Kapatalım camı.
Biraz.
Görüşürüz annem, bay bay. Biz şimdi arabaya geçtik. Rüzgar gelmiyor. İlk başta girmek istemedi. Şimdi de gelmiyor. Ben yarın sabah gelirim diyor. Bıraktık onu.
He?
Sana şey demedim.
Ballı gelmiş.
Gelmiş mi?
Bal herhalde şalası gide gidiyor arabada.
Nerede? Ya gördün mü Ballı'yı?
He.
Dur ben de geliyorum.
Belki de
Şimdi tekrar geldim arabaya. Ballı teyzenin yanına gittik. Ballı teyzeyi eve taşıdı eşim. Ballı teyze eşimin çocukluktan beri komşuları. Eşimi itim falan diye severdi. Şimdi bayağı durumu kötü. Alzheimer'mış zaten. Bir de ne dedin Erdoğan?
beslendi miydi?
Sıvıyla besleniyormuş.
Evet.
Ciğerlerine gidiyormuş yoksa.
Buraya da gideceğim nefes.
Şimdi hastanede yattı günlerdir. Bugün çıkmış galiba. Şimdi şans eseri gördük. Eşimin arkadaşının babaannesi bu arada. Yan binasında oturuyorlar kayınvalidemgilin. Eşimle arkadaşı taşıdılar eve. Şimdi de biz eve geçiyoruz. Rüzgar dediğim gibi gelmedi. Yarın artık alırız ya da kaynım bırakır. Öyle şoka gittim. Şoktan bir şey aldım, size gösteririm. Cam balkonun fiyatını sordum. Çok bir yer açık değildi. Açık olan yere sordum. Bir yer arada kapı olmadan tamamen kaplı halinde 8 milyar fiyat veriyor. Bir yerde 6907 milyar diyeyim. 7 milyar fiyat veriyor. Araya kapı yaptırdığımda 10 milyara falan geliyor. Çok çok pahalı. Bilmiyorum artık. Belki sadece arada kapı olmadan ileride cam balkon yaptırmayı düşünüyorum. 7-8 milyar. Tabii ben yaptırayım diyene kadar daha da pahalanır ama biraz da şart gibi. Çünkü ıvırımı zıvırımı en azından oraya koyarım. Diğer balkondakiler hep açık da. Ne bileyim işte öyle düşünüyorum. Kendimce işte YouTube <laughs> kazancımla biriktirip yaptırmayı düşünüyorum. Hani eşime bir şey demiyorum ama en azından oraya buraya çarçur etmektense evime bir şeyler yaptırmak istiyorum. Tabii bunlar hayal. İleride ne olur ne biter bilmiyorum. Önden dedim biraz hani fiyatını alayım ki kendimce paramı biriktirir. Sonra da elden taksit veya kartı taksit nasıl yapılıyorsa öyle bir şeyler yaptırırım dedim. Ama gerçekten çok çok pahalı. Kayınvalidemgil ilk bu eve oturacakları zaman fiyat almışlardı. O zaman iki balkonumun da boyu aynı. Kaç metrekare geliyor balkonum? 22 metrekare geliyor. Kapısı sali. O zaman yani 44 metrekareye 6 milyar fiyat vermişlerdi iki balkona. Şu an tek balkon 8 milyar. Çok çok pahalı. Bilmiyorum ne olacak. Şimdi eve geçeceğim. Bugün Masumlar Apartmanı var. İzler miyim bilmiyorum. Mutfağımda bulaşığı falan pek fazla toplamadım. Gidince onları toplayacağım. Yemekleri küçük tencereye boşaltacağım.
Öyle yani. Of, yoruldum ha. <laughs> Vallahi yoruldum, ne yaptıysam. Neyse kapatayım da maskemi de takayım. Konuşuyorum diye indirdim. Eşim de bak evet diyor, oradan müzik dinleyecek. Tabii oyun havası açmazsa olmaz. Hadi o zaman eve gidince tekrardan görüşürüz. Eve geldik. Geldikten sonra mutfağımı topladım. Ocağımın ızgaralarını makineye koydum. Ay, makineyi çalıştıracaktım, unuttum. Buraya da şu neydi? Asperox sarı güçten sıktım, beklesin. Zaten şuralarda kirler aktı. Niye akıyor hiç bilmiyorum. Şu köşelerde illa pislikler oluyor ve nasıl gittiğini de hiç anlamıyorum. Yani düzenli olarak bu ocağı siliyorum. Pis bırakmamaya çalışıyorum. Genelde de hiç ocağımı pis göremezsiniz. Gün içinde bazen 2-3 kere siliyorum. Ama yine de oradan öyle kir gibi bir şeyler akıyor. Bilemedim. Neyse, şoktan ne aldığıma gelirsek bunun geleceğini biliyordum yarın. Aklıma şey geldi. Cam balkon fiyatını sormaya gittiğimiz yerde şok vardı. O şokta da daha önce ürünler önceden diziliyordu. Görmüştüm. Ama mesela şey oluyordu. Satışa açık olanlar gününden önce satılabiliyordu. Gününden önce satılamayanlar ertesi günü bekliyordu. Dedim bir gideyim bakayım. Şansımı deneyim. Geldiyse bir sorayım veya ayırma şansları var mı? Şokta da tanıdığım kimse yok. A101'de tanıdığım var. Bazen ayıttırıyorum. Öyle oldu işte, girdim. Işıklı bu light box diye geçiyor galiba. Sordum, kalmamış. Dedi ki satışa açık olduğu için biz dünden bitirdik dedi. Ha dedim, o zaman bulsam demek ki alabilirim. Çünkü gün içinde rüzgarla hiç dışarı çıkmıyorum. Çıkamayacağım için de yarın alamayacağım diye ümidi kesmiştim. Sonra başka bir şoka gittim. Varmış Allah'tan, 3-4 tane vardı. Fiyatı da 35 olması lazım. Ya 30 ya 35. Bunu aldım hemen <laughs> Sinem'le Erdoğan yazdım. Ama kahve köşesi tarzı bir şeyler yazmayı düşünüyorum. Şöyle ışığını da açayım. Ama burayı tam tutmuyor. Büyük ihtimal etrafındaki çerçeveler tam eşit parçaya ayrılmadığı için şu üstteki yazılardan düşenler oluyor. Şu arada çok dar. Üzerine bir şey yapmam lazım. En azından böyle eğildiğinde düşmesin diye. Şöyle gördüğünüz gibi düşüyor. Her neyse, çok fazla uzatmayalım. Çünkü herkesin dikkatini çekmeyebilir bu ürün. Sonra şokta bu indirimdeydi. Bu da 35 lira olması lazım. Maskara ve göz kalemi. Genelde Maybelline'in maskaralarını kullanıyorum. İndirimli halleri bile 50 lira artık. Belki de daha pahalıdır. Bayağıdır bakmıyorum. Eskiden 35 liraya alıyorduk maskarayı. Yani bundan bir yıl önce, belki de 2 yıl önce. Tam hatırlamıyorum. Bayağıdır da adam akıllı bir maskara alamadım. Bir türlü nasip olmadı. Eskiden farmasi üyesiydim ve farmaside bayağı satış yapıyordum. O zamanlar farmasiden çok aldım. Uzun zamandır da 50 lira verip bir maskara almak istemediğim için almamıştım. Bayağı 2-3 ay önce A101'den almıştım. Ondan da pek memnun kalmadım ama evde de zaten bir yere gitmiyoruz, almıyordum.
Bugün de bu Maybelline'in maskarası yanında da kajal göz kalemiyle birlikte 35 lira olması lazım. O fiyata düşmüş. Dedim bunu da alayım. Maskara zaten en çok tükettiğimiz şey maskara. Bu ikisini aldım yani anlayacağınız. Bunu da şöyle yapayım diye düşündüm. Şuraya artık. Ya ben biraz daha yüksek olacağını düşündüğüm için şurayı kapatır diye düşündüm ama maalesef. Şimdilik şurada dursun. Işını da kapatayım. İşte şura tutmuyor ya. Neyse. Tek elle de beceremiyorum. Şimdi çayım da hazır, demledim. Biraz daha bekleye dursun. O arada ben de ocağımı sileyim. Daha sonra geliyorum.
You got to let it go. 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 Ready, let go, go. Ready, let go. You ready, let go, go. Ready, to let go. Ready, let go, go. Ready to let go. Ready, you got to let it go. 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 You got to let it go.
Tekrardan geldim. Mutfaktayım gerçi saatlerdir. Masumlar Apartmanı falan hiçbirini izleyemedim. Şey yapacağım. Burada böyle bir şeyler hazırlamaya çalıştım kendimce. Şunu aldım, şunu yanına koydum. Bir şeyler yaptım. Bu da bayağı kirlenmiş. Ben bunu ayda bir falan değiştiriyorum. Daha da değiştirmezdim aslında ama şuraları böyle kirli kirli olmuş. En iyisi dedim ben bunun içindekilerini bir çıkarayım. İçini yıkayayım, yeniden su doldurayım. Şuraya ben bunları koyayım şimdi. İçi gördüğünüz gibi bayağı kötü durumda. Üzerine ben su ekleme yapmıyorum. Genelde değiştirmeyi tercih ediyorum. Şimdi bunu bol köpüklüce bir yıkayayım, durulayım. Sonra tekrardan içine koyacağım. Elimden kayacak diye de o kadar korkuyorum ki. İyice durulayım. İçine çiçek koyacağım için köpüklü kalmasın. Sonra şey yapıyorum. Ben bunun köklerini de bir yıkıyorum. Çünkü bayağı kökleri dökülüyor. Şimdi siz de görürsünüz umarım. Hep dökülüyor şu an. Tabii ben kendimce bir şeyler yapıyorum. Hani normali nasıldır bilmiyorum. Yaklaşık 1,5 yıldır da bu çiçekler bende. Tabii 3-4 tanesi bendeydi. Sonradan üzerine ekleme yaptım. Şu uzun olanlar yaklaşık 1,5 belki de 2 yıldır bende. 1, 2, 3, 4 tanesi. Çiçeklerimi buna koyduktan sonra içme suyu kullanıyorum. Nasıl içme suyu? Yani hazır su koyuyorum ben. Çünkü içme suyu diye okuduğum için çeşme suyunu ondan saymıyorum. Böyle hazır su dolduruyorum. Zaten ayda bir kere olduğu için de, hadi atıyorum 2 haftada bir olduğu için de Bayağı doldurdum. Şöyle göstereyim. Bayağı suyla doldurdum. Ama şu an çok kararsızım. Bu çiçekler burada güzel duruyor. Şunları şöyle koyayım. Şöyle buzdolabının kapısına gelmesin. Şöyle yapsam. İşte böyle bir şeyler. Şu kapağı açmama belki biraz sıkıntı olur ama bilmiyorum, hoşuma da gidiyor. Şöyle yaklaştırsam. Sizi yakına alayım. Bana fikir verin. Videonun altında yorumunuzu bekliyorum. Önce şey yaptım. Şunu da aldım. Hem dedim kapağın açılmasını engellemesin şu kapağın. Hem de bunu da yanına alayım dedim. Böyle koydum. İlk başta eşim dedi ki böyle güzel olmadı. Sonra aldım o tarafa koydum ama bilemedim. Çiçek burada aslında şunlarla güzel oldu. Bu arada şey yaptım. Buzdolabının kablosu çok sarıydı. Cifliyordum, geçmiyordu. Domestos'la beklettim. Geçmedi ama biraz açıldı. Şuradan biraz kurumaya baktım. Bıraktım. Tabii eşime sorarak yaptım. Benim eşim elektrik mezunu olduğu için genelde ona dayanarak öyle yıkadım. Sordum. Biraz kurusun dedi. Zaten uç kısımlarına, fiş kısımlarına da hiç su falan değdirmedim. Artık 1-2 saat sonra tekrardan oraya prize takarım. Orada da Sinem Aydoğan yazıyor. Tabii ışık size ters geldiği için net gözükmüyor. Ama şöyle gelirsek kamerayı çevireyim, hemen göstereyim. Şimdi bu kısma geldiğimizde de o kısım boşaldı. Bilmiyorum acaba burada mı? Bir dakika, selfie çubuğundan dolayı rahatlıkla şey yapamıyorum. Acaba burası mı? Yazıdan da. Yoksa yani şu ikisi normalde şu köşedeydi. Bilemedim. Çok kararsızım. Şu çaycının altını neyse kapatmayayım. Nescafe istiyordu eşim de. Buraya da ne yaptım? Orada şarj aletim var tabii. Onu alacağım. Şu iki sandalyeyi şu arkaya koydum. Çünkü çok fazla oturulmuyor o sandalyelere. Şu alan geniş olduğunda ben çok mutlu oluyorum. Orada iki sandalye bile konulduğunda beni rahatsız ediyor. Önce dedim ki şu ikiyi de alayım. Şöyle koyayım, hani iki orada iki burada dedim. Geri buraya aldım ama bir de o şekilde denerim. Yani iki tanesi orada iki tanesi burada denerim. Bu ortaya da Amerikan servisi koyup <laughs> çiçeklerimi koydum. Masanın ortasında aslında çiçeği ben pek fazla sevmiyorum. Çünkü rüzgar Masanın üstüne de çıkıyor. O yüzden bir şey yapar çiçeğe, ona da bir şey olur, batar diye. Bakalım bir Rüzgar eve geldiğinde eğer çıkıp etmezse böyle masanın ortasında çiçekle beraber kullanacağım. Bir de benim masamın üstü böyle çiçekle desenli falan olduğu için koyduğum her şeyi göstermiyor. Ama bu öyle olmadı, daha güzel oldu. Eskiden ben bu masamın üstünde kaplamıştım. Böyle yapışkanlı kağıtlar var. Onunla 2-3 kat katladığımda alttaki şeyler gözükmüyordu. Üstüne de silikon örtüler var. Ondan almıştım. O örtünün altına da böyle runner gibi bir şey koyuyordum. Güzel oluyordu. Ama belli bir süreden sonra kullanışlı olmaya başladı o yapıştırdığım yapışkanlı kağıt. Sonra söktüm tabii. Neyse, fikirlerinizi bekliyorum. Orada şarj aletim var. O da kötü duruyor ama şarjım azdı. Şarja taktım telefonu. Burası bu şekilde. Balkonu da açtım kapıyı. Bu tülüm de çok sararıyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Sürekli de yıkıyorum halbuki. Neyse hadi kapatayım. Nescafe yapalım. Sonra da videoyu kapatalım. Ama mutlaka fikirlerinizi bekliyorum. Şimdilik bunlar burada dursun. Yarın sizin fikirlerinizi aldıktan sonra tekrar yerini değiştiririm. Orada da güzel duruyordu. Ora bomboş kaldı bu sefer. Burada da güzel duruyordu. Şuraya da şey yapayım diyorum. Olursa ya buraya ya da kahve makinesinin üstüne o radyo vardı. Radyoyu koyayım. En azından gündüz gün içerisinde telefonla video çekerken müzik de dinlemiş olurum diye düşünüyorum. Ama bakalım. Hadi şimdi kapatayım. Bir Nescafe yapayım. Eşim Türk kahvesi içmek istemedi. Ben de zaten gündüz Sema ile içtiğim için Nescafe yapalım, içelim. Sonra da kapatırım artık. Kahvemizi aldık ve karşınıza geldik. Bak oradan bambuya bakıyorum ama o bambuyu büyük ihtimal eski yerine tekrar alacağım. O kahveyle kahve makinesi orada duracak. Tabii yarın siz videom yayınlandıktan sonra fikirlerinizi benimle paylaşırsanız ona göre de değişiklikler yaparım dediğim gibi. Bugün rüzgar da yok, rahatım. Videomu falan düzenleyeyim. O da uzun sürüyor işte. Aslında şey yapsam, hani gündüz çok video çekmiş olsam oturdukça videomu düzenlemeye başlıyorum ama yoğunluk akşama doğru olduğu için o zaman hepsini bırakıyorum. Oturup düzenlemiyorum. Şimdi de şöyle çiçeklerimle aşk yaşıyorum. <laughs> Çok sıcak. Neyse biz de artık burada sizlere veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.